Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere menekşelerimle birlikte geldim. Bugünkü videomuzda menekşelerime kür uygulayacağım. Hangi kür vereceğimi de sizlerle paylaşmak istedim. Çiçekler için çok faydalı bir karışım yapacağım. İnanılmaz fayda sağlayan bir karışımdı. Menekşelerimiz sürekli çiçek açan bir bitki. Uzun süre çiçekleri üzerinde duran bir bitki. Bir taraftan bu şekilde güzel çiçekleri olduğunda diğer taraftan soluyor ve bu şekilde küçük küçük tomurcukları geliyor. Bizim menekşelere toprağını güçlendirmemiz gerekiyor. O gelen tomurcukların sağlıklı açması için arkadaşlar. Bu menekşemi ben sizlerle paylaşmıştım mı bilmiyorum. Bakar mısınız ne kadar güzel renk, çok güzel form. İnsan dokunmaya kıyamıyor. O kadar güzel bir rengi var arkadaşlar. Yapısı çok büyük, çiçekleri çok büyük. Özel tür. Bu diğer bir rengi, aynı tür, renkleri farklı. Bu biraz koyu pembe. Diğeri açık pembe. Bakar mısınız? Çok güzel, çok güzel bir formu var arkadaşlar bunun da. Bu biraz açık pembe. Yaprak uçları beyaz. Bu biraz koyu pembe. Gördüğünüz gibi inanılmaz güzelliği var. Her ikisinin inanılmaz bir güzelliği var. Çiçekleri çok güzel, büyük boy. Gül menekşem çok güzel, sağlıklı. Gördüğünüz gibi boncuk gibi tomurcuklar. Ne kadar tomurcukları var. Bu pembiş kızım solmak üzere çiçekleri. Mavi kraliçem. Çok güzel bir görseli var. Ağırlıklı kızım. Bakar mısınız? O kadar büyük ki çiçeği. Büyük olduğundan üzerinde tutamıyor. Hepsi böyle aşağıya doğru gidiyor. Yeni açan tomurcukları var. Üzerinde tutamıyor arkadaşlar. Aşağıya doğru bakıyor. Menekşelerim bu şekilde. Hepsi çok güzel, sağlıklı, sürekli çiçek açıyorlar. Şimdi gelelim körümüze, karışımımızı paylaşalım. Bakın bu şekilde iki saat suda, bir bardak suda ıslattığım bir çorba kaşığı pirinç suyu. Burada gördüğünüz gibi üzeri su, altı kül arkadaşlar. İnanılmaz fayda sağlayan bir kür. Külün içinde bol miktarda fosfor var. Fosfor çiçeklerimizin sürekli çiçek açmasına yardımcı oluyor. Pirinç suyunun içinde de arkadaşlar bol miktarda potasyum var. Potasyum vitamini çiçeklerin köklerini güçlendiriyor, canlandırıyor, büyümesine yardımcı oluyor. Fosfor kürü de sürekli çiçek açmasına yardımcı oluyor. O çiçeklerimizin küçük küçük gelen tomurcuklarının yeniden güçlü olarak açmasına yardımcı oluyor. Bu şekilde karışım yaparak menekşelerinizi sulayabilirsiniz. İnanılmaz fayda sağlayan bir kür.
Gönül rahatlığıyla sizlere paylaşıyorum arkadaşlar. Ben menekşelerimi bu şekilde doğal yollarla besliyorum. Sizlerle de paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi küçüklüğünden beri paylaşmışım. Beni izleyen eski takipçilerim biliyor zaten. Evet, şimdi kasemizi alalım. Menekşelerimize yaklaşalım. Önce karıştıracağız. Her saksıya iki veya üç çorba kaşığı dökmemiz gerekiyor. Saksının her tarafından. Özellikle toprağına dikkat edin. Nemli bir toprağa vermeniz gerekiyor. Tüm çiçekler için aynı şekilde geçerlidir arkadaşlar. Kür verirken hazır besin veya doğal olarak yaptığınız kürü verirken toprağının nemli olması gerekiyor. Direkt kuru toprağa verdiğimizde çiçekler çiçeklerini kurutabiliyor. Kısa bir sürede köklerini kurutabiliyor. Stres geçiriyor. O yüzden nemli toprağına dikkat edin. Nemli bir toprağa vermeniz gerekiyor kürleri. Şu an bir elimle kamera tutuyorum. Diğer elimle kür vermeye çalışıyorum. Sizlere net olarak göstermeye çalışıyorum. Biraz zor olsa da sizler için yapmak istiyorum. Bakın bu şekilde her menekşeye iki üç çorba kaşığı verebilirsiniz. sekiz santimlik saksılara, bakın bu saksı ölçüsüne dikkat edin. Bu şekilde sekiz santimlik saksılara üç çorba kaşığı, bardakta olan menekşelerinize iki çorba kaşığı, bir çorba kaşığı verebilirsiniz arkadaşlar. O yarasın. Bu şekilde yapraklarına su değdiğinde hemen korkmayın arkadaşlar. Su değen yapraklar güneş görüyorsa da o yapraklar çürüyecek. Eğer gölgeli bir yerde durduysa yapraklarda bir bozulmalar olmayacak. Hemen panike kapılmayın. Yapraklarını bir kağıt peçete ile kurulayabilirsiniz. Yaprak ıslandıysa, güneş görüyorsa da o yapraklar çürüyecek. Evet, güneş görmüyorsa da gölgede ise yapraklarda bir bozulmalar olmayacak. Fidemiz güzel kızımız, katmerli, rengi de çok güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hepsinden küçük küçük tomurcuklar geliyor. Bu kızım da inşallah yakın bir zamanda açacak. Görüyor musunuz? Tomurcukları geliyor. Bu prensesimin de yeni tomurcukları geliyor. Çok güzel bir çiçeklenme. Çok güzel dolu bir çiçeklenme. Hepsi doğru bir şekilde bakın. Bu kızımı bir türlü çiçek açtıramadım. Çok zor çiçek açan bir türlerden. Fidemiz dolu bir tomurcuk, katmerli geliyor. O kadar güzel bir rengi var. İnşallah yakın bir zamanda paylaşacağım.
Menekşelerim bu şekilde çok güzel, sağlıklı. Menekşelerimizin çiçek açması için sürekli fosforlu besinlerle beslememiz gerekiyor. Sürekli dediğimde arkadaşlar her suladığımızda değil, her on beş günden bir fosforlu besinlerle. Fosforu patatesten bulabilirsiniz, külden bulabilirsiniz. Kül vitamini verdiğinizde çiçeklerinizde böceklenmeler de olmayacak. İnanılmaz fayda sağlıyor. Toprağın içinde böcekler varsa da, sinekler varsa da onun hepsini aradan kaldırıyor arkadaşlar kül vitamini. Bu güzelliğime bakar mısınız? İnanılmaz güzel bir görseli var. Çok sevdiğim bir menekşe. Bir yılı yok arkadaşlar. O kadar güzel çiçek açıyor ki. Ağırlıklı çiçekleri çok büyük. Bakar mısınız ne kadar güzel. Bir sapın üzerinde de kaç tane çiçeği var. Bu menekşemin bu çiçeklerini budamam gerekiyor. Çünkü yaprak diplerinden o kadar güzel dolu tomurcuklar geliyor yine. O tomurcukların güzel açması için, bu tomurcukların sağlıklı güzel açması için, renkli olması için vitaminleştirmemiz gerekiyor toprağını. Menekşeler çiçek açması için en çok dikkat edeceğiniz şeylerden biri toprak kaliteli olmalı, saksı küçük olmalı, bol ışık alan yerde durmalı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim menekşelerim pencere önünde tül perdenin arkasından gelen güneşi görüyor. Şu an aylarda güneş o kadar yakıcı değil. Tül perdenin arkasından gelen güneşi gördüğünde sizlerin de rengarenk açan menekşeleriniz olacak. O kadar güzel bir görseli var ki inanın yakından gördüğünüzde o kadar sevinir ki insan, ruhu rahatlaşıyor. Bugünlük de bu kadar olsun. Umarım sizlere faydalı bilgiler vermişimdir canlarım. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Yeni bilgilerle, yeni videolarla görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.